Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir devre yapacağız. Yapacağımız devre sizden gelen istek üzerine yapacağım bir devre olacak. Aşırı akım koruma devresi, aynı zamanda kısa devre. Yaptığımız bu devre hem otomatik hem de manuel olarak çalışmaktadır. Arkadaşlar şunu da söylemem gerekirse bundan önceki paylaştığım sıfır yirmi dört volt on amperlik bir güç kaynağımız vardı. O güç kaynağının ben kısa devre koruması ekstra eklemiştim. Onun da videosunu izlemişsinizdir, görmüşsünüzdür. Onun da linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Video içerisinde bir sıkıntı olmuştu. Kısa devre korumayı çalıştıramamıştım. Yani ne yaptıysam da o devre bir türlü çalışmadı, kısa devre koruması. Tek sıkıntı benim kullanmış olduğum bu kısa devre korumasındaki switch. Bu switch'i kullanmıştım. Bu switch arızalıymış. Tek sıkıntı oymuş. Ondan dolayı bu switch'i atacağım şimdi ben. Bir dahaki projede sıkıntı yaratmaması için projenin içerisinde zaten kısa devre korumayı da bırakmışım. Sol alt kısımda bulunan optokuplörün bağlı olduğu kısım kısa devre korumasıydı. Kısa devre koruması da aynı şekilde çalışıyor. Aynı zamanda otomatik soğutması da vardı onun. Devre şu an yanımda yok. Olsaydı gösterirdim. Ama açıklamalar kısmında da onun linkini bırakacağım. Yapmak isteyen varsa oradan da yapabilir. Şimdi gelelim bu otomatik ve manuel olan kısa devre aşırı akım koruma devremizi yapmaya başlayalım.
Here we go.
Invincible.
Çok güzel koltuk var. Evet arkadaşlar, devremizi nihayet bitirdik. Oldukça güzel bir devre oldu. Şimdi devrenin hep beraber testini yapalım. D C on iki volt enerji girişimizi buradan bağlıyoruz. Bağladığımız gibi kırmızı ışığımız yandı. Yani bizden start bekliyor. Buradaki start butonuna bastığımız zaman lambamız yanacaktır. Ee, güç kaynağım biraz uzak olduğu için artık onu videonun içine yerleştiremedim. Yaklaşık iki amper gibi bir şey çekiyor. Şimdi kısa devre yapıyoruz buradan.
Gördüğünüz gibi tekrar kırmızı ledimiz yandı. Buradan start demeyene kadar lambamız yanmayacaktır. Tekrar kısa devre ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi kırmızı ledimiz yine aynı şekilde yandı. Ee, devrenin şu an kısa devrede olduğunu söylüyor. Şimdi bu şekilde kullanmak isterseniz zaten kullanırsınız, sıkıntı olmaz. Eğer kısa devre oldu, kendisi otomatikmen devreye girsin diyorsanız buradaki butonumuzu hemen şöyle çeviriyoruz. Kısa bir süre sonra otomatikmen kendisi yanıyor. Kısa devre ettiriyoruz. Yeşil ledimiz, kırmızı ledimiz yandı. Ardından yeşil led uyarı vererek tekrar ledi devreye soktu. Şimdi ikinci bir ledi takıyorum. Gördüğünüz gibi taktım. Şu anda söndü. Yeşil ledimiz bize uyarı veriyor. Aşırı akım yüklediğimiz için yeşil ledimiz sürekli bize bu şekilde uyarı verecektir. Burada yapmamız gereken şuradaki potu lambamız yanana kadar yavaş yavaş çevirmek. Şöyle potu sağ tarafa doğru çeviriyoruz. Otomatikte olduğu için zaten kendisi yanacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an iki ledimiz de aktif bir şekilde yanıyor. Tekrar kısa devre ettiriyoruz. Yaklaşık bir dört beş saniye içerisinde otomatikmen devreye giriyor. Bu şekilde hem güç kaynağınızı olası yüklerden korursunuz. Güç kaynağınız hasar görmez. Hem de daha güzel farklı bir devre olur. Daha önce yapmış olduğum güç kaynağı devresi vardı. Eğer yeteneğiniz varsa bu devreyi onun içerisine de yerleştirebilirsiniz. Sıkıntı olmaz orada. Aynı kutu içerisinde bu e, ledleri de uzatıp bir kablo yardımıyla kutunuzun dışına taşıyabilirsiniz. Ee, onun haricinde söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Devre oldukça güzeldir. Ee, kanalıma da abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.